Selam millet, ben İlham. Bugün sizlerle birlikte The Coffin of Andy and Leyley'in 6. bölümüyle karşınızdayım. En son Andy sonundan gittik. Leyley kazandı arkadaşlar. Ve lanet olsun ki yanlış son seçmişim. Ama arkadaşlar önceki bölümü izlemediyseniz izlemenizi çok tavsiye ederim. Çünkü iki tane sonu, polislerin kazandığı sonu ve Leyley'in kazandığı sonu bitirdik arkadaşlar. Şu anda oyunun ana sonundan, yani Cliffhanger'dan gideceğiz. Her iki şekilde de artık bir önemi yok. Geleceğin değişmesini ummuştum ama sanırım değişmedi. Hala her şey değişebilir. Şu an pek kan dökecek havada değilim. Peki ya sen? Ben de değilim ama birimizin gömüleceği belli ve o gömülen ben olmayacağım. Artık nihai kararı verme vakti <laughs> falan diye. Artık nihai kararı verme vaktin geldi. Kim tabutta? Andy mi? Andrew mi? Blöf yapıyor muhtemelen. Karar veremedim mi? Şöyle söyleyeyim o zaman. Şu an altımda kim var? Seçimini yapma zamanın geldi. Kararını ver. Bu iş burada bitecek. Sen artık başka bir seçenek yok. Andrew'uz. Andrew. Sana bu cevabı düzeltmen için son bir şans veriyorum. Lan biz bana ders verecekmiş. Ne yapıyorsun lan? Gözümü çıkarabilirdin. Bayıl Feriha. Bana karşı gelmenin iyi bir fikir olduğunu nasıl düşündün aklım almıyor. Almıyor pardon. Düşünmedim. Dalga geçiyordum. Öyle mi? Tamam. Tekrar dene. Sana sadece benim yapabileceğim şekillerde acı çektiririm. Allah Allah, şimdi öyle söyleyince aklıma başka şeyler geliyor abicim. Ben The Coffin of Andy and Leyley oyuncusuyum. Benim aklıma fesat olan her şey gelir. Vay canına. Öyle mi koçum? Kastettiğin şey beni öldürmek değil mi? Kendi kendini gerçekleştiren kehanet denen bir şey var. Vay be, bunu bana gerçekten söyledin. Biliyorsun, bu beni ilk kez ölümle tehdit edişin değil. Aslında bu ikincisi. Ne demeye çalışıyorsun? Senden hala korkmuyorum. Seni korkutmaya çalıştığımdan değil Ashley. Seni uyarıyorum. Sen beni korkutamazsın Andy. Ananı sikeyim. Sonunda vurdun. Allah Allah'ım. Sonunda vurdun ama. Sonunda vurdun ama. Ashley'i vurduk lan. Şimdi bir bakıma bu sıkıntı değil mi? Biraz sert oldu. Kim? Bunu hak etmiştin. Bunu hak etmiştin Ashley. Kusura bakmayacaksın. Bu tokadı hak ettin. Ama ağlama ya. <laughs> Ama ağlama ya. Yazık lan. O bakış da ne? Şiddet konusunu ortaya atan sen değil misin? Ben bunu kastetmemiştim. Bu saatten sonra fark etmez zaten. Bu karmaşadan kaçış yok. Eninde sonunda tutuklanacağız zaten.
Yani eğer acıttıysa dert etme. Yakında o boktan abin bir daha asla sana dokunamayacak. Gidelim sadece, tamam mı? Tılsımı şarj ederiz. Daha iyi vizyonlar ediniriz. Gidip bir yere saklanırız. Saklanırız. Peki ya sonra ne olacak? Seninle hayat zaten bombok olacak. Burada neyi korumaya bu kadar uğraşıyorum? Bu tamam, anladım. Andy problemine değinmemeliydim. Ve özür dilerim. Bla bla bla. Belki de en iyi kardeş ya da en iyi arkadaş ya da herhangi bir şey. Olamadım. Hala kucağımızda mı lan bu? Ama bu olamayacağım anlamına gelmiyor. Son zamanlarda inişli çıkışlı olduğumu biliyorum. Ama eğlendik, değil mi? Söz veriyorum artık uslu duracağım Andrew. Tamam mı? Siktir git kıymetlim. Andrew sen de bokunu çıkarıyorsun ama he yani kardeşim tamam. Bu tokadı hak etti. Ama sen de bokunu şeyini çıkarma yani kardeş. Bu boktan yalanı kaç defa yiyeceğimi sanıyorsun? Ah geldiler. Oo, yeni kurbanlarımız <laughs> gelmiş. Şigra. Merhabalar arkadaşlar. Yardımcı olabilir miyim? Tabii ki de olabilirsin. Park ücretini nereye ödeyebiliriz? Birkaç gün burada kalacağız ama gişe kapalı. Doğru. Sanırım çalışanları kaçırdınız. Aa, olamaz. Sabah ödesek sorun olur mu sence? Ne bileyim ben. Neden bana soruyor ki? Tabii, sıkıntı olmaz, dert etme. Oh, içim rahatladı. Çok teşekkürler. <laughs> Keyfine bak. Dışarısı bayağı karanlık. Tamamdır, tekrar teşekkürler. Hadi o zaman kendimize bir kamp alanı bulalım. Anne, o kız neden abinin üstüne oturmuştu? Büyüdüğünde anlatırım. <clears throat> Evet. Tılsımı şarj etme zamanı geldi mi? Bence geldi. Ah, biliyorsun ki aile boyu pakete hayır diyemem. İyi lan, replikleri falan değişmişler. Şimdi in üstümden. Başkaları seviştiğimizi düşünüyor. Bana liseyi hatırlattı. Bana liseyi hatırlattı derken? Bana da seni öldürmek istediğimi hatırlattı. Evet, şaka falan değil. Oğlum biz lisedeyken sevişiyor muyduk Allah Allah. Niye liseyi hatırlatıyor kardeş? Heh, tamam sonunda bulduk. Ah, işte oradalar. Yalnız benim dün yaptığım şeyi hatırlamayış amına koyayım harbiden. Sessiz ol. Önce ritüeli yakın bir yere kurmamız gerekiyor. Şuraya kuruyorduk. Abi şaka gibi ya. Dün geçtiğim yeri hatırlamıyorum. Sikeceğim şimdi var ya.
Heh, tamam. Tamam. Ritüeli buraya hazırlayalım. Ardından aileyi buraya getiririz. Ve buraya geldikleri gibi ben de şeytanı çağırıp onları kurban ederim. Doğru. Ama kanı ve mumları nasıl halledeceğiz? Benzin istasyonu muhtemelen ikisini de satmıyordur. Mumları bilemem ama ben şu o meşhur kadınsal günlerimdeyim. Ne kadar pratik olsa da DNA'mızı burada bırakamayız. Aa, doğru. Çoktan kameradan bizi gördüler zaten. Aslında boş ver. Bundan sonra siktiğimin insanlarını öldürmüyoruz. Arkamızda iz bırakmayacağız ve sonunda bize yeni bir soruşturma açılmayacak. Tamam, kampı kurduk. Sen çalı çırpıyı yığarken Ashley çemberi çiziyor. Tada! Kalemin mürekkebi ürünleri çizmeye başlamadan bitti. Neyse, yine de yakın sayılır değil mi? Burada doğru olan tek bir şey bile yok. Şeytan gerçekten gelir mi? Ben olsam gelmezdim ama yine de deneyelim. El yapımı kalemi kamp ateşine atıyor. Pekala, battı balık yan gider. Hey, bir gelsene Ashley. Sana bir şey söylemem gerek. Buyur, ne oldu? Peki, dinle. Bu çok önemli. Ne diyorsun lan? Neden benimle çocukmuşum gibi konuşuyorsun? Şunu açıklığa kavuşturayım. Bu insanları öldürmüyoruz. Tamam mı? Hiçbir koşulda fiziksel bir çatışma olduğu izlenimi verilmemeli. Cesetlere kesinlikle zarar vermemeliyiz. Böylece kimse ne olduğunu anlamayacak. Peki, her neyse anladım. Hayır, her neyse deme. Lütfen bunu ciddiye al. Alıyorum. Aman tanrım. Aman tanrım denilecek kişi kendisi aslında. Gerçekten bana salak muamelesi yaparak açıklamana gerek yok. Bazen en salakça şeyleri yapıyorsun. Sen sanki hiç hata yapmadın. Evet, çoğunlukla seni dinleyerek yaptım. Şimdi aileyi çağırmaya gidiyorsun. Ailenin kamp yaptığı yere geri döndün. Ne haber moruklar? Hadi gelin bizi bir şeytana kurban edeceğiz. Selam dostlar. Aa, siz az öncekilersiniz. Yardım için tekrar teşekkürler. Umarım sizi rahatsız etmiyoruzdur. Hiç de bile. Sizinle tanışmak güzel. Bu benim sevgili eşim. İsmi neyse ne. Ve ben de önemsiz. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben Jacob ve bu da benim arkadaşım seçeceğim yine. Arkadaşım Tanya. Merhaba Jacob ve Tanya. Arkadaş ha. <laughs> Eminim oldukça iyi arkadaşlarsınızdır. Pardon. Az önce arabada ne yaptığınızı gördüm. Oh la la, ne kadar da dostça değil mi? <laughs> Eğer gerçekten birlikte olduğumuzu düşündüyse neden bizi böldü ki? Tamam tamam. Hadi farz etmeyelim. Durum karmaşık olabilir. Karmaşık, kabul ediyorum. Biz de size katılabilir miyiz? Hayır hayır. Buyurun oturun. Yabancı olmayın lütfen. Oturacak yer yok. Ama yine de bu ikisinin nasıl tanıştığının hikayesini dinlemek için kalıyorsun. Bezdirici. Wow. Bu duyduğum en ilham verici şey. Neyse, doğa bizi çağırıyor. Affedersiniz, hemen döneceğim.
Hayır hayır, dur bakalım. Sen burada kalıyorsun. Ne? Yalnız mı? Bu ucube röntgencilerle mi? Kadın iyi birisi gibi. Ben gidip ateşi yakayım. Seni çağırırım. Evet, eminim kadını beğenmişsindir. Eminim nefis gözüküyordur ha? Yine mi aynı bok? Uzun zaman benle kaldıktan sonra eminim gözlerin bayram ediyordur. Öyle mi? Güzel hissetmen için seni illa arabada sikmem mi lazım? Siktir git. <laughs> Vay be, git kendini raylara at. Belki sonra. Birazdan görüşürüz kabus. Arkada niye böyle garip bir ses geliyor? Alev yanmıyor. Alev almıyor pardon. Bu dünyada kamp yapmaktan keyif alan insanlar var. Görünüşe göre ben onlardan biri değilim. Son olarak en acı verici fedakarlığı gerçekleştiriyorsun. Sigaralarındaki tütünü çıkarıp fazladan çalı çırpı olarak kullanıyorsun. Şükür sonunda. Peki ne işle meşgulsün? Silahlı soygun. Aman tanrım Tanya. Gel çabuk, bunu görmen gerek. Beyler beyler. Ne bulduğuma inanamayacaksınız. Gelin bakın. Oo, hadi bakalım acaba ne var? Hadi bakmaya gidelim ayol. Ne buldun? O yerdeki şey de ne? Tamamdır. Lütfen ortaya çık. Ne? Biliyorum, ritüel bok gibi oldu ama bende tılsım var. Beni hala bulabilir, değil mi? Geri dönmeliyiz. Bu mükemmel bir fikir. Eğlenceliydi ama bugünlük yeter. Bekle bekle. Bir dakika daha bekle. Buraya gel, kahretsin. Ben niye detone oldum? <laughs> Aa geldi gönlümün efendisi ya. Aa ne oluyor burada? Biri bir şey yapsın. Ben bunları iki tılsım hakkı karşılığında sana sunuyorum. Yalvarıyorum ve teşekkür ediyorum. Abi şeytanla flört ediyor karı amına.
Bu rezalet ritüelde mi?
Pardon pardon. Ve biraz daha beklersen sana bir ruh daha getireceğim.
Kabul ediyorum.
Hey Andrew, gidip çocuğu getirebilir misin? Andrew bak geçen de sorgulamadın, yine sorgulamıyorsun koçum. En iyisi bu şeyi hiç rahatsız etmemek. Görüşürüz öpücüğü mü istiyorsun? Ben yokken aptalca bir şey yapma. Aa, burada Ashley bize sahibe muamelesi çekiyordu amına koyayım. Şimdi çekmiyor. İyi bari. Şimdi nereden gideceğiz? Buradan gitmiyoruz. Ha, şuradan gitmemiz lazım. Doğru. Abi ben yalnız harbiden dün oynadığım oyunu hatırlamıyorum ya. Şaka gibi. Ha, kampa bakmamıza. Çadırın içinde kimse yok. Ha siktir. Çocuk nerede? Şimdi gidip çocuğu aramamız lazım. Abi yine ha ayak izleri vardı doğru. Çocuk. Abicim gelsene bir. Bak annen seni çağırıyor. Aslan parçası. Gel. İşte orada küçük piç.
Kaçma kaçma koşup bir şey diyeceğim ya. Hey, demek buradasın. Ailen senin için gerçekten endişelendi. Ailene geri dönsek iyi o... Demek böyle olacak ha. Kaçtı amına kodum veledi. Çocuğum bak ayak izlerin duruyor. Gözünü seveyim. Ayrıca niye ayak izleri duruyor? Bizim ayak izlerimiz niye yok? Evet. Bu yapbozu hatırlıyorum. Çocuklardan nefret ediyorsun. Tamam, şimdi olmuş olması lazım. Tamam. Çocuğum bir gelsene. Spastik spastik hareketler yapma. Tamam, oyun bitti. Uzak dur. Bak, annen uyku saatinin geldiğini söyledi. Kampa geri dönmemiz gerekiyor. Onu öldürdün. Kısmen. <laughs> Ne diyorsun? Ailenle sadece oyun oynuyoruz. Eğer seni korkuttuysak özür dileriz. İkisi de gayet iyi ve seni bekliyorlar. Yalancı. Sen annemi ve babamı öldürdün. Ya abi çük kadar yerden geçme amına. Bu veledin kaçmasına göz alamam. Kurban etmeyi siktir et. Onu yakaladığımda ölecek. Çocuğum bak abi kimi aradın lan? Ha, polisi aradı doğru. Çocuğum çıkar mısın? Kendini arabaya kilitlemiş. Kahretsin, kimi aradın? Polisi. Siktir. Taşı pencereye atıyorsun. Hayır. Beni rahat bırak. Kesinlikle seni öldüreceğim. Hayır hayır. Lütfen benden uzaklaş lütfen. Aa, nereye kaçıyorsun be çocuğum ya? Hayır. Evet, headshot'la öldürdük. Kesinlikle. Kesinlikle headshot'la öldüreceğiz. Çünkü biz cinayetten zevk alan bir piçiz. Pekala, işte bu kadar. Git kız kardeşini getir. Belki geriye 5 ya da 10 muazzam dakika özgürlüğün kalmıştır. Eşli ben çocuğu öldürdüm de kusura bakma. Ah siktir. Bunun için çok üzgünüm Ashley. Gerçekten bok ettim. Polis geliyor. Buradan gitmeliyiz. Neden? Onları da kurban edemez miyiz? Ashley bu sefer öldürdüğümüz bedenleri yemiyor en azından. Böyle bir gerizekalılık yapmıyor. Bunlar gerçek kolluk kuvvetleri. Kiralık nöbetçilere benzemezler. Eğer onlara bir şey olursa arkadaşları bizi dünyanın sonuna kadar kovalar. Evet ama... Bu mesafeden sirenleri duyabiliyorsun. Siktir! Geliyorlar, kaçalım.
İşlemimiz henüz tamamlanmadı.
Ha? Siren sesleri gittikçe yaklaşıyor.
Beklemek için bir ruh teklif ettiniz. Ve bekledim.
Bir polisin ruhunu al. Hatta hepsinin ruhunu al. Hayır amına koyayım. Evet amına koyayım. Şimdi şeytan. Beni ve kardeşimi bu beladan kurtar. Evet, şeytan düşünüyor.
Siz ikinizi alemime çağırmayı teklif ediyorum. İşbirliğiniz karşılığında. Gelin.
Tamamdır. Aa, hayır hayır. Ama sike sike gideceğiz. Tamam.
Az siktir. Lan burası geçen yoldan farklı. Ah, bu da ne? Neredeyiz? Öf. Ne oldu? Sana polisleri kurban etmemen gerektiğini söylemiştim. Ah Tanrı aşkına. Yine mi kavga edeceğiz? Üzgünüm, tamam mı? Böyle olmaması gerekiyordu. Ah her neyse. Şimdi zamanı değil. Neredeyiz biz? Öldük mü? Yok, merak etme. Daha önce rüyamda buraya gelmiştim. Yani burada bulunmadım ama kesinlikle bu bölgede bulundum. Şeytan buraya boyutlar arası diyordu sanırım. Kehanetteki yere çok benziyor. Öyleyse şu anda uyuyor muyuz? Ashley. Aa, sanmıyorum. Portaldan içeri girdik değil mi? Neyse boş ver. Çoktan üzgün olduğumu söyledim. Seninle tartışmıyorum ki. Doğru, kavga etmeyelim. Savaşmayalım, sevişelim. Efendim? Ah dur. Savaşmayıp barışalım demeliydim sanırım. Neyse ne, aynı şey. Ne dersin? Galiba anlamadığım bir şaka var. Buradan çıkmanın bir yolunu bulalım derim. Ve önceden burada bulunduğuna göre sen önden gitmelisin. Bana bırak. Eşliğe mi geçiyoruz? Aa, uzun zaman sonra eşliğe geçtik. Eşlisin. Sonunda. Burası değişik bir yere benziyor kardeşim. Bu ne lan? Abi yine mi? Yeni bir bulmaca mı? Allah belanızı versin. Zaten IQ seviyem yetmiyor. Yol bitiyor. Varlığın bizi buraya ölmemiz için bırakmadığından eminsin, değil mi? Hayır eminim. Bana kızmayı kes. Kızgın değilim ki. Eşli sen de iyi ki bir tokat dedin amına koyayım. Tekme yesen öleceksin herhalde. Ha, yukarıdaki yıldızları görmedim amına koyayım. Aydınlanma. <laughs> Harbiden. Şimdi daha zorlu bulmacalar mı geliyor? Ne bunlar? Tamam. Galiba gerçekten buraya hiç gelmedim. Geri dönsek mi? Evet. Buranın devamı yok zaten. Neden geri dönüyoruz ya? Allah Allah. Of, köprü aşağı geri inmiş. Tüh. Of. Evet, iyi haber. Burada sıkışmışken polisler hakkında endişelenmemize gerek yok. Ah, kesinlikle. Ayrıca kafamıza sıkarsak artık burada sıkışmamış oluruz. Dramatik olmayı bırak. İyi olacağız. Evet, kesinlikle bu bulmacayı çözmemiz gerekiyor. Sanırım şu yıldızlardan biri düştü. Konuyla ilgisi var mı? Belki şeytan mantığıyla falan çalışıyor olabilir. Şeytan mantığıyla mı? Allah'ım ne kimlere kaldık ya? Sıçtık amına. Etrafta bir tür ipucu falan bir şey yok mu ya? Aa, buradan bunu almamız gerek. Pembe bir yıldız aldın. Hay kafamı sikeyim gerçekten. Şimdi şunu şuraya takacağız. Şöyle şuradan, tamam. Pembe yıldızı zincirle taktın. Zincire taktın pardon. İşte oldu gibi. Hiçbir şey olmuyor. Oldu gibi dedim. Oldu demedim zaten. Bir yerde bir sıkıntı var.
Tamam. Oh be. Ben neyim ya? Zeka küpü falan mıyım? Vay, bak sen. Bunlara basmıyorum. Çiçeklere basarken sorun yoktu da merdivenleri mi beğenmedin? Ya üstündeyken birden çökerse? Aynı diğer yol gibi. Ya merdivenleri kullanırsın ya da burada sıkışır ve ölürüz. Tamam. Ah neşelen. Eğer ölürsek sana göre bu bayağı romantik olacak. Hadi çık merdivenlerden. Dım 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 dım. Bakalım bu yolun sonu nereye gidiyor? Bu ne oğlum? Kaleye geldik ama. Burada niye bir göz var? Yerde duran şu şey kesin bir işe yarıyordur. Her neyse, aktif görünmüyor. Tuğla. Bu işe yarar mı? Büyük ihtimalle hayır. Kolu kayıp. Sadece kol yerine bir çubuk falan sokamaz mıyız? Yani amacım bütün sistemi sıkıştırmaksa o zaman buyur. Buralarda kullanışlı bir şey olduğuna eminim. Bekle biraz, geri döneceğim. Andrew? Evet. Andrew. Ne oldu? Bana nazik ol Andrew. Nazik değil miyim zaten? Sarıl bana. Peki ama neden? Sebebi yok. İyi anlaşıyoruz, değil mi? Aramız iyi. Kolu bulabildin mi? Saçımı öpmedi. Saçını niye öpsün oğlum çocuk? Abaza mı? Kol aldın. Bunları da alabiliyoruz mu? Alamıyoruz, tamam. Şuraya takalım. Kol girdi. Gibi. Tada! Güzel. Şimdi ne yapacağız? Bir kere daha öyle söyle. Ama biraz duygulu olsun. Evet. Akıllı, becerikli, seksi, sevimli ve zekisin. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şimdi işe yarayıp yaramadığını göreceğiz. Saat yönüne, saat yönünün tersine, saat yönüne, saat yönüne, bir daha saat yönüne. Zincir daha aşağı inmiyor. Buradan bir şey yapabiliyor muyuz? Hala çok yukarıda. Yetişebilir misin? Sen daha hafifsin. Yetişmeyi dene. Heh. Ne? Bu ayı almak istiyorsun değil mi? Sen onun üstündeyken aynı vinçle yukarı kaldıracağım. Ben ayı indirip sonra da ne yapacağımı düşünecektim. Siktir et. Artık insan mantığıyla halledeceğiz. Burada tırmanmana yardımcı olacak bir şey mutlaka vardır. İşte bir yığın tuğla var. Mükemmel. Çık bakalım. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Bekle biraz. Evet, içeri girdik sanırım. Peki, zıplayabilir misin? Muhtemelen. Tamam. Heh, bileklerim bile kırılmadı. Ne güzel. Oradan bir şey görebiliyor musun? Bir göz atalım. Evet, görebiliyoruz. Çok iyi. Göz var. Alın şu boktan şeyi önümden. Üzerinde dolunay olan bir basınç plakası. Aa tamam, yol açtım. Andrew gelsene koçum. Aslan parçam benim. Hadi gel. Neşelenin. Zira ben geri döndüm. Mutluluğum paha biçilemez şu an. Gel bakalım aslan parçası seni. Gel. Halletti ablan, senin için halletti. Bunu hareket ettirmemde yardımcı olabilir misin?
Güzel, ittirdik. Oldu. Altında bir şey sıkışmış anlaşılan. Yine tuğlaları mı denesek? Yeterli tuğla olduğunu sanmıyorum. Yalancı. Bütün bina tuğla dolu zaten. Yık o zaman. Kolay gelsin. Ah, iblis mantığına geri dönüyorum. Merdivenlerde işe yaramıştı. Haklısın. Bakalım burada neler varmış. Ah tamam, yaptım. Aha! Demek ki burada bir numara varmış. Bu yüzden nefret ediyorum. Gerçekten mi? Hoşuma gitmeye başladı aslında. Evet, belli. Nedense burayla uyum içindeymişsin gibi. O zaman ne şanslısın ki buradayım. Ah, bakalım yukarıda ne var? Yine mi bulmaca? Evet, yine bir bulmaca. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Evet biliyorum bölüm çok fazla uzun olmadı ama bu videoyu bir saat içinde kanala yüklemem gerek ve gerçekten çok hastaydım dün, bu yüzden video çekemedim. Yani bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı, en önemlisi yorum yazmayı, yine her videoda söylediğim gibi yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın. Bye.